Geçelim. Fatih Erbakan ilginç bir çıkış yapmış sevgili izleyiciler. O çıkışındaki olay şu. Demiş ki İstanbul'u İmamoğlu, Ankara'yı Yavaş kazanır. Yeniden Refah Partisi lideri Erbakan yerel seçimler öncesinde aday listelerinin YSK'ya teslim edilmesine saatler kala önemli açıklamalarda bulundu. Partisinin seçimlerden çekilmeyeceğini belirten Erbakan, İstanbul'da Ekrem İmamoğlu'nun, Ankara'da ise Mansur Yavaş'ın kazanacağını tahmininde bulundu. Ayrıca CHP'nin Eyüp, Fatih, Üsküdar gibi bazı ilçelerde sürpriz yapabileceğini ifade etti. Ben bu Eyüp, Fatih, Üsküdar yanında Pendik, Ümraniye arkadaşlar, burada da sürprizler olabileceğini düşünenlerdenim, onu söyleyeyim. Silivri kazanılabilir. Bunu da bir kenara yazın. Çatalca'yı kazanamazlar. Onun da altını çizeyim. Onu da yazayım bir kez daha. Bugün biliyorsunuz meclis üyeleri listeleri teslim edildi. Saat işte 5'e kadar tüm listeler teslim edilmiş olacak. Cumhuriyet Halk Parti tarihinde ilk defa sevgili izleyiciler, tüm ilçe başkanlarını ve il başkanlarını ve aynı zamanda belediye başkan adaylarını Ankara'ya davet ettiler dün. Genel merkezde listeler belirlendi. İlçelerin, beldelerin, illerin ve büyükşehirlerin meclis üyeleri listeleri. Aynı zamanda ilçe başkanlarından da yetkiler il yetkililerine devredildi, il yöneticilerine devredildi. Çünkü geçmiş dönemlerde ilçe başkanları Ankara'dan gelen listeleri değiştirerek kendilerine gelen yetki belgesiyle kendi listelerini ilçe seçim kurullarına, il seçim kurullarına vermişti. Anadolu'da ve İstanbul'da çok yaşanmıştı. Cumhuriyet Halk Parti bunu ön aldı ve listeleri de şu ana kadar kamuoyuna sızdırmadılar. Kamuoyuna sızdırmadıkları gibi de büyük ihtimalle listeleri verdikten sonra yarın açıklayacaklar. Sorun kalmasını istemiyorlar. Ama özellikle bu Yeniden Refah Partisi bugün listelerini vereceğini açıkladı. Ben de başından beri Yeniden Refah Partisi'nin özellikle İstanbul'da ve Ankara'da seçime girmeyeceğine yönelik olarak bir iddiada bulunuyorum. Bu iddiamı da dün daha böyle ete kemiğe büründürdüm. Eğer AK Parti İstanbul ve Ankara'da Yeniden Refah Partisi'nin adaylarının ne kadar oy alabileceğini hesaplamışsa anketler yaptırarak, çünkü çok ciddi bu konuda çok iyiler çünkü. Anketler yaptırarak hesaplamışlarsa, atıyorum oyu %1, %2 ise bu %1, %2'nin de eğer Yeniden Refah Partisi seçimlere katılmadığında hangi partiye oy verebileceği, ikinci tercihlerinin ne olacağı sorusu sorulduğunda AK Parti adayının olmadığı görülmüşse sevgili arkadaşlar, Yeniden Refah Partisi'nin seçime girilmesinden rahatsız olacaklarını düşünmüyorum. Ama özellikle bir şey de söylemek istiyorum.
Bugün listeler verildiğinde arkadaşlar, siyasi partiler belediye başkanlarını ve aynı zamanda belediye meclis üyelerini itiraz süresi içerisinde geri çekebiliyorlar. O itiraz süresinde nasıl geri çekebiliyorlar? Belediye başkanı istifasını verebiliyor ya da meclis üyesi atıyorum işte A ilçesinin ya da A ilinin birinci, ikinci, üçüncü, beşinci sırasındaki isim istifasını veriyor. Dışarıdan parti, o parti, ilgili parti yeni bir isim belirliyor. İşte o itiraz süresinden sonra listeler kesinleştikten sonra belediye başkanı istifa ederse, belediye başkanı ölürse, bu belediye başkanının başına bir şey gelirse arkadaşlar, o kentte, o ilçede, o ilde, o büyük şehirde o siyasi parti belediye başkanı olmadan yarışıyor. Belediye meclisinden herhangi biri ölürse, istifa ederse de yukarıdan aşağıya sıralama yapılıyor. Ama bu itiraz süresi içerisinde hala aday çekimi ve meclis üyeliklerinden istifalarla aday çekilimi yapabilir. Bunun da bilgisini sizinle paylaşmak isterim. Fatih Erbakan demiş ki bize 2-3 tane belediye meclis üyeliği teklif ettiler. Anketlerde binde 6-7 civarında oyu görülen Büyük Birlik Partisi'ne bile teklif ettikleri aynı. Biz %3 civarında oy aldık demişler. Bizim Türkiye genelinde %3 oyumuz var. Kendileriyle işbirliğinin yüzü suyu hürmetine aldığımızı söylediler bize. Yani %3'ü onların sayesinde. Yani biz Cumhur İttifakı'nın, AK Parti'nin sayesinde aldığımızı söylediler. Bizi küçümsediler diye söylemiş. Tabanımızda AK Parti ile yerel seçimlerde işbirliği yapmamıza destek de yok. Hatta 14 Mayıs nedeniyle tepki de var. Biz bu durumda İstanbul, Ankara ve İzmir'de adaylarımızı ilan ettik yanıtını vermiş. Ama ben hala, benim iddiam bu. Lütfen bu da tarihe not düşsün. Bu iddiama göre de sevgili arkadaşlar hala AK Parti'nin çekilebileceğini, ama pardon, Yeniden Refah Partisi'nin kimi il ve ilçelerde adayları çekebileceğini düşünüyorum. Çünkü İstanbul seçim sonuçlarını %1 gibi sonuçlar belirlerse şaşırmayın. O %1 de Yeniden Refah Partisi'ne ihtiyacı olduğunu düşünenlerdenim.